Merhaba, yine bir podcast'te sizlerle birlikteyiz. Yine tefsir özetlerinde Hud suresinden devam ediyoruz. Bu hafta Hud suresinin 77 ve 102. ayetlerini sizlere aktarmak istiyorum. Yine bu ayetlerde de kıssalar olacak. Hani söylemiştim, 102'den itibaren artık yine normal seyrine devam edecek sure. 24. ayete kadar, 1'den 24'e kadar da normal seyrindeydi. O ara hep kıssalarla doluydu. Şimdi baştan kısacık bir hatırlatma yapayım, ondan sonra sureye giriş yapalım.
Güzel şeyler duymak için Edebya Podcast, Mustafa Uysal.
Hud suresi Mekke döneminin sonlarında inen surelerden bir tanesi der müfessirler ve içerikte bunu hemen hemen doğrular. Hud suresi müşriklerle kavganın, müşriklerle çatışmanın en zirveye çıktığı dönemlere rastlıyor ve içindeki ifadelerde bunları bize anlatıyor neredeyse. Ve artık şirkin eleştirildiği, eleştirinin zirve yaptığı dönemlerden bir tanesi Mekke'nin son dönemleri. Ve bundan sonra gelecek surelerde de artık hep bir hicret vurgusu vardır, gizliden gizliye bir ima vardır. Buradaki kıssaların iması da hep budur. Yani şunu söyler kıssalar, bir elçi gelir, o elçi Allah'tan getirdiği vahiy ile birlikte toplumunu uyarır, toplum uyarıyı anlar, bir kısmı iman eder, çoğunluk iman etmez, güçlü olanlar ve uyarılara karşı çıkarlar. Peygamber mücadelesini devam ettirir ve en nihayetinde karşı çıkanlar daha baskın gelirler. Bu durumda Allah elçisini ve iman edenleri kurtarır ve daha güzel bir yere yerleştirir. Evet, bu mantıkla anlatılıyor kıssalar. Kıssalar o dönemin mantığıyla düşünürsek, yani bize Mekke'de inen bir sure olsaydı bu, biz Mekke'de bir mümin olsaydık nasıl anlardık bu kıssaları, amacını nasıl kavrardık? Şimdi öyle düşünmek lazım. İlk elde, sonrasında kıssaları anlamaya çalışmak lazım. Önceki bölümlerde de pek çok şey söyledim bu kıssaları üzerine. Nasıllığını araştırmak gerekli mi gereksiz mi, bunun üzerine konuşmuştuk. Tekraren kısacık ifade etmek istiyorum. Nasıllığı elbette araştırılmalı, neliği elbette araştırılmalı, fakat ilk elde ilk muhataplarına verdiği mesaj asla gözden kaçırılmamalı. İlk elde diyorum bakın, ilk elde bu kıssaların iniş amacı ve muhataplarında yaptığı etki gözden uzak tutulmamalı doğru bir anlama için. Sonrasında yine artık uzmanları, işin uzmanları neliğini, nasıllığını tarihten, topraktan, kazılardan araştırabilir elbette. Ve bu bize bir şeyler de katabilir. Fakat Kur'an'ın ilk elde anlamını doğru kavramak için indiği dönemde ne anlaşıldığı, ne kastedildiği, ne amaçlandığı çok daha önemlidir diye düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum, yanlış düşünüyor da olabilirim. Şimdilik böyle düşünüyorum diyelim o zaman.
Evet, 77-83 arasında Lut kıssası var. Geçen hafta İbrahim kıssasını birazcık okumuştuk ve Lut kıssasına geçiş yapacağımızı söylemiştik. Şimdi oradan devam edelim. Ta 102. ayete kadar bölüm bölüm kıssalar olacak. Mesela Lut kıssasını okuduktan hemen sonra Şuayb kıssası karşımıza çıkacak. Hemen sonra da Musa kıssasına birkaç ayetle değinecek sure. O zaman biz kaldığımız yerden, yani Hazreti İbrahim'e gelen melekler oradan Lut'a doğru yola çıkmışlardı. Buradan itibaren devam edelim. Şimdi bu sure, yani Hud suresi, Mekke'nin son döneminde inen surelerden bir tanesi. Kıssalar sıkışmış, bunalmış ve bir çıkış yolu arayan müminlere ve elçiye bir şeyler söylüyor. Bu minvalde anlamaya başlayabiliriz. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman, Rahim, Allah adına. 77. ayet. Elçilerimiz Lut'a vardıklarında onlar yüzünden fenalaştı. Onlara karşı eli ayağı birbirine dolaştı. Bu çok zorlu bir gün dedi. 78. Halkı koşa koşa ona geldiler. Onlar önceden de kötü işler yapıyorlardı. Ey halkım, işte şunlar kızlarımdır. Onlar sizin için temiz olandır. Allah için takvalı olun. Misafirlerime karşı beni rezil etmeyin. İçinizde hiç aklı başında kimse yok mu? Dedi. Senin kızlarında bizim hakkımızın olmadığını biliyorsun. Andolsun ki ne istediğimizi çok iyi biliyorsun, dediler. Keşke size karşı bir gücüm olsaydı veya sağlam bir kaleye sığınabilseydim, dedi. Ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz, dediler. Onlar sana dokunamazlar. Ailenle birlikte gecenin bir bölümünde hemen yola çık. Hanımın hariç hiç kimse arkada kalmasın. Doğrusu onların başına gelecek olan musibet onun da başına gelecektir. Onlara belirlenen vakit sabahtır. Sabah da yakın değil mi? Takdirimizle yaşadıkları yeri alt üst ettik. Üzerlerine pişmiş çamurdan yığınlarca taş yağdırdık. Bu taşlar Rabbinin katında işaretlenmiştir. Bunlar zalimlerden uzak değildir. Evet, Hud suresinde geçen Lut kıssası böyle. Farkı var diğer kıssalardan, hemen fark etmişsinizdir. Diğer kıssalarda elçi geliyor, onlara sadece Allah'a kulluk edin diye uyarıya başlıyor. Onlar karşı çıkıyorlar. Lut kıssası Kur'an'da anlatıldığı yerlerde genelde bu çizelgeden, bu şablondan biraz daha uzak duruyor. Şuayb kıssasında durum yine tersine dönecek. Yani önceki şablona geri dönecek. Fakat Lut kıssasında böyle ilginç bir durum var. Şöyle bir anlama yolu takip ediyor. Bazıları şunu diyorlar. Elbette Lut da halkına Allah'tan başkasına kulluk etmeyin demiştir. Elbette demiştir, ben de buna katılıyorum. Diğer uyarılarını yapmıştır fakat çok daha belirgin bir sosyal bozulma var orada.
Yani cinsel kimliklerin karmaşası toplumu fena hale getirmiş, çökme durumuna getirmiş ve bu zirveye ulaşmış ve nihayetinde artık Lut toplumu çöküşe doğru geçiyor uyarıların artmasıyla birlikte. Burayı çok net anladığımızı düşünüyorum fakat indiği dönemde bu kıssa oradaki Mekkeli müminlere ne söylüyor çok açık değil. Üzerinde çok da açıkçası düşünmedim ve alabileceğimiz bazı mesajlar elbette var. Topluma gelen elçiler toplumu bir konuda uyarıyorlarsa, o toplumun bozulmasını düzeltmeye çalışıyorlarsa bozulduğu yerden bunun dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Bugün içinde bulunduğumuz toplumun da böyle sorun hale gelmiş şeylerini düzeltmeye çalışanlara kulak vermemiz gerektiğini, aksi halde toplumun çok fena bir yola gireceğini, dönüşü olmayan bir yola gireceğini tahmin edebiliriz bu kıssalar üzerinden. Evet, 84 ve 95'te Şuayb kıssası bize anlatılıyor yine Hud suresinde. 84. ayet. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Ey halkım! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. Ben sizi bir hayır içinde görüyorum ve sizin için kuşatıcı bir günün azabından korkuyorum dedi. Gördüğünüz gibi buradaki Şuayb kıssası artık normal kıssaların şablonunda devam ediyor. Önce elçi geliyor, toplumunu uyarıyor tevhid konusunda, sonra bakın Şuayb'de bir farklılık daha var. O toplumun da ticari yönden sıkıntıları var. Orada ticaret ahlakı sıfırlanmış neredeyse. Onun üzerinden de uyarıyor toplumunu Şuayb. 85. Ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı hakkaniyetle yapın. Kimsenin malını eksik vermeyin. Bozguncular olarak yeryüzünde fesat çıkarmayın. Eğer müminler iseniz Allah'ın bıraktığı sizin için hayırlı olandır. Yoksa ben gözetleyiciniz değilim. Dediler ki ey Şuayb! Atalarımızın kulluk ettiklerini bırakmamızı, mallarımızı istediğimiz gibi kullanmaktan vazgeçmemizi senin salatın mı buyuruyor? Oysa ki sen yumuşak huylu, aklı başında bir adamsın. Gördüğünüz gibi yine Mekkeli müminlere ve Mekkeli müşriklere büyük uyarılar var. Burada atalarımızın kulluk ettiklerini bırakmamızı diyorlar. Atalarının kulluk ettiği şeye kulluk ediyor o toplumda. 88'den itibaren şöyle konuşma devam ediyor. Ey halkım, bana söyleyin, ya ben Rabbimden kanıt içeren apaçık bir bilgiye sahipsem, kendinden bana iyi bir rızık vermişse, vazgeçmenizi istediğim şeyleri kendim yapmak istemiyorum. Sadece gücümün yettiği kadarıyla düzeltmek istiyorum. Başarım ancak Allah'tandır. Yalnız ona tevekkül ettim ve yalnız ona yöneldim dedi.
Burada da hep Yunus suresinde konuştuk. Hud suresi boyunca konuştuk. Bilginin kaynağı problemi var demiştik. Atalarından gelen bilgi birikimiyle Allah'tan gelen bilgi karşı karşıya kalıyor. Burada yine Şuayb de ya bana Allah'tan, Rabbimden kanıt içeren apaçık bir bilgiyle gelmişsem size, böyle bir bilgiye sahipsem diye uyarıyor onları. Onlar da karşılık vermiyorlar. Daha doğrusu iman ile karşılık vermiyorlar. 89'dan devam ediyoruz. Ey halkım! Bana karşı gelmeniz Nuh halkının, Hud halkının, Salih halkının başına gelen şeyleri sizin başınıza da getirmesin. Üstelik Lut halkı sizden pek uzak da değil. Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Rabbimin rahmeti kesintisizdir, çok sevendir. Ve karşılık veriyor toplumu 91. ayette. Ey Şuayb, dediklerinin çoğunu anlamıyoruz. Biz seni içimizde güçsüz görüyoruz. Kabilen olmasaydı seni taşlardık. Esasen sen değerli biri de değilsin, dediler. Ey halkım, size göre kabilem Allah'tan daha mı değerli ki ona sırt çevirdiniz? Kuşkusuz Rabbim yaptıklarınızı kuşatmıştır. Ey halkım, elinizden geleni yapın. Doğrusu ben de yapacağım. Yakında bileceksiniz alçaltıcı azabın kime geleceğini ve kimin yalancı olduğunu. Gözetleyin. Doğrusu ben de sizinle birlikte gözetliyorum. Hükmümüz gerçekleşince Şuayb'ı ve onunla birlikte iman etmiş olanları tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Zulmedenleri de dehşete düşürücü bir ses yakaladı. Yurtlarında dizüstü çökmüş olarak sabahladılar. Sanki orada hiç yaşamamışlardı. Tıpkı Semud gibi. Medyen'de yok olup gitti. Evet, gördüğünüz Şuayb kıssası da yine bu şablona uyar biçimde anlatıldı. Biz yine 96. ayetten itibaren devam edelim. 102'ye kadar Musa'nın kıssası anlatılacak fakat kısacık biçimde anlatılıyor Musa kıssası Hud suresinde. 96. Andolsun Musa'yı ayetlerimize ve apaçık bir yetkiyle gönderdik. Firavun ve melelerine. Firavun'un buyruklarına uydular. Oysa Firavun'un buyrukları hiç de akıllıca değildi. Kıyamet günü halkının önüne düşecek ve onları ateşe götürecektir. Varacakları yer ne kötü bir yerdir. Bu dünyada da kıyamet gününde de lanete uğratıldılar. Paylarına düşen ne kötü bir paydır. Bunlar o kentlere ait sana bildirdiğimiz haberlerdir. O kentlerden yerinde duran da var, biçilmiş ekin gibi olan da. Biz onlara haksızlık yapmadık. Onlar kendi kendilerine haksızlık yaptılar. Rabbinin buyruğu gerçekleşince Allah'ı bırakıp da kulluk ettikleri ilahları kendilerine hiçbir yarar sağlamadı. Yalnızca kayıplarını artırdılar. İşte Rabbin zulmeden kentleri cezalandırdığı zaman böyle cezalandırır. Onun cezası çok acı verici ve çok şiddetlidir.
Evet, kıssalar burada bitiyor. Sonrasında Hud suresi başladığı gibi normal seyrinde devam edecek 103. ayetten itibaren. Şimdi burada duralım ve son ayetlerin özellikle Mekkeli müşriklere ne büyük bir uyarı olduğunu görelim. Sadece Mekkeli müşriklere değil, zulme dalan, şirke dalan, şirk bir sosyal zulümdür aynı zamanda, Allah'a da zulümdür, haksızlıktır. İnsanlara da, bireylere de zulümdür, haksızlıktır. Şirke dalan toplumlar batmaya, yok olmaya ve mahvolmaya mahkumdur. Şirk sosyal bir zulümdür, bir haksızlıktır ve toplumu dağıtır. İşte bu uyarıları görüyoruz Mekkelilere ve sonrasında gerçekten de hicretten hemen kısa bir süre sonra uyarıldıkları bela başlarına gelmiştir Mekkelilerin ve toplumları yok olup gitmiştir. Evet, sonraki bölümde 104. ayetten Hud suresinin sonuna kadar olan bölümü okuyup anlamaya çalışacağız. Haftaya görüşmek temennisiyle şimdilik hoşça kalın.
Güzel şeyler duymak için. Edebya Podcast. Mustafa Uysal.